İyi günler sevgili arkadaşlar. Yaşamak için ne kadar da güzel bir gün. Birlikte Black Friday, Kara Cuma, Süper Cuma, Harika Cuma, iyi niyetli Cuma artık bizim tarafımızdan neye çevrilmişse. Bildiğiniz gibi Kara Cuma Amerika'da yaşanmış bir ekonomik buhran aslında. Daha doğrusu genel olarak dünyada. Bunu aşmak için her senenin bu ayında, bu zamanlarda, bu 2 haftalık dilimde Kara Cuma indirimleri bütün dünyada global bir şekilde oluyor. Oyun geliştirme için de arkadaşlar tabii ki bu indirimlerden faydalanabilirsiniz. Yeri geldiği için Unity AssetStore ve Fab üzerinden de videolar hazırlayacağım. Ama bugün sponsorlu Learte Studio, bilmiyorsanız Learte Studio'yu beraber Udemy kursu yaptık, eminim almışsınızdır. Onun dışında kendileri tabii ki Türkiye'nin en iyi, globalde de ilk 3-5'te asset üreticilerinden, normal Unreal Engine'de falan da çalışıyorlar. Bu sefer bizlere Black Friday süreci boyunca bu Kara Cuma'nın da 2 hafta falan olduğunu düşünecek olursak bu 2 hafta için hem Unreal hem Unity hem de Godot bundle'ları hazırlamış. Özellikle Unreal için bakacak olursak arkadaşlar 45 paketten bahsediyor. Ekstra mega discounted. Normalde 100 dolar, biz bunun da %60 dolar, %60 indirim ile 40 dolara düşüreceğiz hepsini. Bu 45 paketin hepsini normalde şu bile 200 dolar. Şu ana kadar hiç bakmadım içeriğine. Gelin birlikte istiyorsanız inceleyelim. Örneğin Medieval Lake Town Environment. Learte Studio daha realistik, daha fotorealistik diyebilecek tatlı bir konsepti barındırıyor ve assetleri %90 oranda birbirleriyle uyumlu. Özellikle Unreal Engine'de hikayeli oyun yapacaksanız, biraz daha environment'ınız güzel dursun istiyorsanız bakabilirsiniz. Aynı zamanda bunları Unreal'a %100 uyumlu bir şekilde alacaksınız. O konuda problem olmayacak. Gördüğünüz gibi mesela bu assetin içinde 230 tane parçadan bahsediyor. 4K, 2K, 1K farklı texture modelleri ve 4 tane LOD'sinin olduğundan bahsediyor efendim. 44 tane daha bakalım mı? Mesela South American Slums isminde Güney Amerika ülkelerinden bir görüntü, bir şehir aslında, bir mahalle olduğunu görebilirsiniz. Burada da 531 tane parça varmış. Muhtemelen oldukça da modülerdir diye düşünüyorum. Evet. Buradan devam edecek olursak arkadaşlar Sci-Fi Robot, Retropolis, Witch Village, Cyberpunk Rooftop, Chinese Lakeside, US Capital. Hadi biraz ilginç şeyleri açayım sizlere. Böyle bir şey var. Pahalı olanları açayım sadece, olur mu? Böyle 230 dolar falan olanları. Mesela 200 dolarlık şöyle stilize şeyler de var. Sadece realistik olduğunu düşünmeyin. Ultimate Level Art Tool'u.
Burada gördüğünüz gibi silahlar var. Bu silahlar bayağı güzel. Araçlar, bunlar sürülebilir hepsi bu arada. Karakterler, ses efektleri ve %50 indirim ve bir aylık Cosmos üyeliği. Cosmos'un da videosunu buna unutmazsam koyacağım. Mesela Sci-Fi Robot Factory isminde bir Sci-Fi Robot Factory var. Retro Police Station isminde Resident Evil 2'nin ilham alınarak geliştirilmiş bir polis istasyonu var. Witch Village isminde Witcher Witcher diye bağıran, Witcher'ın o ilk kısmındaki Swamp, oradaki bataklığı anımdıran bir yer. Cyberpunk Rooftop Market isminde oldukça güzel bir Cyberpunk Environment. Chinese Lakeside Town Environment isminde bir Çin köyü kasabası biçiminde modüler bir yapı var. Hepsine girin bakın istiyorsanız. Sci-Fi Futuristic Corridor isminde bir koridor assetlerinin birleşimi var. Mesela az önceki sci-fi assetleriyle bunu birleştirebilirsiniz. Görece küçük olabilir ama aslında bayağı büyük. Bunu siz modellemek isteseniz yaklaşık 3 sene falan bir çalışıp üzerine gitmeniz lazım. Terk edilmiş bir endüstriyel factory istiyorsanız beraber videosuna bakalım. Gördüğünüz gibi terk edilmiş bir endüstriyel factory. Future Slime Abandoned Post-Apocalyptic bir environment gördüğünüz gibi yine kullanmak isterseniz oyunlarınızda var. Stilize bir modern city gördüğünüz gibi Valorant'tan, efendime söyleyeyim Rocket League'den fırlamış gibi çok güzel bir şehir paketi. Burada stilize yine Medieval Market Fat Pack isminde environment'ı olan, işte ağacı mağacı da olan, içi de olan bir asset paketi. Stilize Low Poly mesela. Gördüğünüz gibi bir Cyberpunk City var efendim. Ultimate Level Art Tool dediği şey arkadaşlar, içine gömülü bu. Bunu kullanabilirsiniz level oluşturmalarınızda. Otomatik olarak assetleri alıp birleştirmede yarıyor. Hatta bu adamlar da bunu kullanıyor. Ekstra özellikleri de var. Mesela çöpleri gerçekçi koymak için böyle atıyor, simüle edebiliyor falan filan. Oldukça güzel. Hatta bununla alakalı bir videom da vardı benim, nasıl kullanılacağına dair. Ondan sonra yine Ultimate Level Lighting ile alakalı şeyler var. Mesela bu silahlar customize edilebilir arkadaşlar, parçaları. Onun dışında da işte aradaki paketleri çok atladım zaten, fark etmişsinizdir. Yine bir ton paket var. Mesela almak istediğiniz Unreal Engine olanı Unity ve Godot'ta birazdan göstereceğim. Ve bunları alırsanız arkadaşlar bana inanılmaz fazla destek oluyorsunuz. Öyle böyle değil yani, anlatamam. %50. Buraya geldikten sonra aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Zaten bu bayağı bir dolardan 100 dolara düşüyor. Aşağı iniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. Şunu sileyim. Bu 100 dolar ya. Şimdi Black Friday'yiz ya. Black Friday yazıyorsunuz. 60 diyorsunuz. Ondan sonra ne oldu?
40'a düştü efendim. Kısaca böyle yani arkadaşlar. BF60 Black Friday 60 kodunu yapıştırırsanız 40 dolara düşüyor ve 40 dolara bunların hepsi sizin Gumroad hesabınıza ekleniyor. Gumroad'ı hiç kullanmadıysanız Türkiye'de popüler değil, globalde popüler. İnsanların kitap aldığı, eğitim aldığı, yine asset aldığı bir yer aslında. Buradan bunları proje olarak kolaylıkla indirebilirsiniz arkadaşlar. Gelin beraber Unity ve Godot olana da bakalım istiyorsanız. Unity'de 25 paket var ama 25 olması sizi yanıltmasın. Yine bir o kadar büyük güzel paketler arkadaşlar. Aynı şekilde Cosmos üyeliğini de veriyor. Cosmos nedir diye soracak olursanız da hemen onu da göstereyim sizlere. Cosmos arkadaşlar burası. Buradan bir aylık üyelik sayesinde buradaki 3D assetlerin hepsine, ki buraya bir şeyler yazarsanız çıkıyor. Mesela Gun diyelim. Bunların hepsini kullanabiliyorsunuz bir aylık üyelik içerisinde. Tamam mı? Materyallere, seslere, VFX'lere, tool'lara galiba ulaşamıyorsunuz ama ses, materyal, 3D'ye ulaşabiliyorsunuz ve Unreal Engine'de bir şey var, direkt sürükleyebiliyorsunuz Unreal Engine kullanıyorsanız. Unity kullanıyorsanız da seçebiliyorsunuz buradan platform seçip, platformdan sonra workflow seçip, kalite seçip direkt indirip yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bir aydan sonra biterse de sıkıntı yok. O zaman da iptal ediyorsunuz. O zamana kadar istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Godot'u da bakabilirsiniz isterseniz. 20 paket var Godot içinde özel ayarlanmış. Burada yine hoşunuza gidebilecek mesela Abandoned Horror Machine, yani içerikleri birebir aynı değil, onu ifade etmek istiyorum. Unity'nin de aynı değil, gördüğünüz gibi daha farklı asset paketleri de barındırıyor efendim. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Siz de kendinize istediğiniz asset paketlerini satın alabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini artık tek tek incelemiyorum. Uzun zamandır da Playartes'te böyle işbirliği içinde bulunuyoruz zaten. Alacak olanlar yoruma alacağım ibaresini yazarsa ben de kaç kişinin aldığını anlamış olurum. Hoşça kalın.